Peri Ayşe.
Evet, <laughs> Nicole'le burada buluşacağız. Oh Peppa baksana. Çilek. Bayılırım. Ben onlardan yiyeceğim. George, başkalarının bahçesine girmemelisin. Ama burada kimse yok ki. <laughs> Benim yediğimi kimse bilmeyecek. Çilekler çok lezzetliydi.
Seni gidi yaramaz domuzcuk. Bahçeme girip meyvelerimi yemek neymiş sana göstereceğim.
Kulak, kulak. George, olamaz.
İşte geldim. Peppa, neden ağlıyorsun? George nerede?
George <laughs> işte burada. Birden kurbağaya dönüştü. <laughs>
Nasıl yani? Bu mu George? Eyvah, ne yapacağız? Kimden yardım isteyeceğimi biliyorum. Peri Ayşe!
Tadam!
Ay Peri Ayşe, iyi ki geldin. Başımıza gelenleri bir bilsen. Baksana bu George.
Kuak kuak.
George mu?
Evet. Peri Ayşe, sen bu sihiri bozabilir misin?
Elimden geleni yaparım ama önce ona ne olduğunu öğrenmem lazım. Sihirli küre göster bana. Seni gidi yaramaz domuzcuk. Bahçeme girip meyvelerimi yemek neymiş sana göstereceğim.
Kuak, kuak. George.
Aa, cadı mı yapmış?
Gördüğün gibi cadı yapmış ve bütün meyvelerini yediği için bunu yapmış.
Ah George.
Hemen deneyelim.
Neden olmadı?
Olmadı. Tam tahmin ettiğim gibi.
Bir daha dene. Bir daha dene. Gene olmadı.
Bunu tek başıma yapamam.
Yardım isteyelim.
Ne kadar güzel bir gün. Heh, Prenses Celestia, iyi ki buradasın. Buldum seni. Yardımına ihtiyacım var. Ah, tabii ki. Pinipomperi, Pinipomperi, yardımına ihtiyacım var. Tabii ki. Hemen geliyorum. Cadı meyvelerini yediği için George'u kurbağaya çevirmiş. O yüzden bu kurbağa büyüsünü bozmamız gerekiyor. Güçlerimizi birleştirmeliyiz. Harika. İşte oldu.
Eski halime döndüm. Harika. Çok teşekkür ederim periler.
Rica ederiz. Lütfen bir daha kimsenin bahçesine izinsiz girme.
Ah, çok teşekkür ederiz Peri Ayşe. Arkadaşlar umarım siz de izinsiz başkalarının bahçesine girmiyorsunuzdur.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.